Maalesef Ferited Bey, belirlenen ilacı eğer örümcek çocuğa vermezsek örümcek çocuk üç gün içinde ölecek.
Hayır, bunu duyduğuma inanamıyorum. Bir saniye. İlacın fiyatı ne kadar peki?
İlacın fiyatı kırk milyon dolar.
Ne? kırk milyon dolar mı? Ben nereden bulayım kırk milyon doları?
Aşkım bulman lazım. Oğlumuz yoksa ölecek.
Hayır oğlum, merak etme. Merak etme oğlum, seni kurtaracağız.
Örümcek çocuk çok nadir rastlanan bir hastalığa yakalandı. Bu hastalığın tedavisi sadece bir ilaçta bulunuyor. O ilacın fiyatı da kırk milyon dolar. O ilacı da yurt dışından getirteceğiz.
Ne diyorsunuz doktor bey? Tamam, ben kırk milyon dolar kazanacağım. Görürsünüz doktor bey, görürsünüz.
Üç gün içinde kazanmanız lazım. Yoksa örümcek çocuk vefat eder. Aşkım nasıl kazanacaksın? Ben de yardım edeyim.
Nasıl kazanacağımı sormayın. Bir yarışma mevcut. O yarışmaya katılacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, elli milyon dolar kazanmam lazım. kırk milyon dolar kazanmam lazım. Aksi takdirde oğlumuz ölecek. Evet, yarışma işte orada, gördünüz mü? Yarışma işte orada. elli milyon dolar da ödülü var. Abbas, ben bu yarışmaya katılmak istiyorum.
Aa, katılmak istiyorsun demek ki. Tamamdır, bir katılımcı daha lazım ama.
Tamam, kim olur? Tarık olur herhalde. Tarık gel de bana meydan oku sıkıyorsa. Ee, o elli milyon dolar benim olacak. Hayır benim olacak. Hayır benim olacak.
Yarışmanız şöyle, size hemen şöyle bahsedeyim abi. En fazla parayı kazanan on beş dakika yirmi dakika içerisinde elli milyon doların sahibi olur.
Ne yani, kazandığımız her parayı burada biriktirecek miyiz?
Aa, evet biriktireceksiniz kardeşim. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
En fazla parayı ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım.
Tamam, kavga etmeyin, başlayın. Aa!
Hemen bankaya gidip kredi çekeceğim. Aa, hayır ben kredi çekeceğim. Dur dur. Hayır ben çekeceğim. Hayır bana kredi verecekler Tarık. Sana beş kuruş kredi vermezler. Sen borç işler müdürüsün. He, görürsün. Hayır görürsün, sen nasıl görürsün kardeşim. Hey bana kredi verin. Merhaba, ben kredi çekmek istiyorum. Ne kadar çekebilirim? Ee, şey e, bana çok yüklü miktarda kredi lazım.
Ne Ferited, hem borcunu demiyorsun hem de bizden kredi istiyorsun. Yürü git buradan.
Aa, ama ama ben ama ben ama.
Sana bırak krediyi, günahımı bile vermem. Evet Tarık Bey, size beş yüz bin dolar kredi çıkıyor. Buyurun, krediniz işte burada.
Aa, olamaz. Tarık kredi çekti beş yüz bin dolar. Aa, ben kazanacağım, görürsün. Hayır Tarık olamaz. Aa, ama bu yaptığın hile kardeşim. Bu yaptığın hile ya, Allah Allah. Bunu kabul etmiyorum. Aa, kazandım işte. Abbas bak sana bir şey diyeceğim. Tarık gitti kredi çekti.
Aa, ne yaptığının önemi yok ki. Sonuçta kazanmış. Bakalım ne kadar para koydu içeriye. Vay, Tarık beş yüz bin dolar önde gidiyor.
Ha, geçtim seni. Geçeceğim bu yarışmayı.
Aa!
Vallahi Ferit büyük ihtimalle kaybettim bu yarışmayı, haberin olsun. Aha.
Ha, ben şimdi nereden para bulacağımı iyi biliyorum. Ha, git cehennemden bul. Allah Allah, deli misin nesin ya? Hilecilik ama bu.
Yapacak bir şey yok. Sonuçta para paradır.
Hmm, benim aklımda çok güzel bir fikir mevcut. Merhaba Kalpazan Mehmet.
Ha, merhaba, polis var mıydı peşinde?
Yok yok, herhangi bir polis yoktu arkamda. Şey, yardımına ihtiyacım var.
Öyle bakalım, ne lazım sana?
Bana sahte elmas lazım. Kalpazan Mehmet, ne kadar basarsın?
Sınırsız basarız babacığım, sıkıntı yok. Kaç milyon dolar istiyorsun?
Ee, kaç milyon dolar? Şöyle bir bana bir e, bir milyon dolar, iki milyon dolar, hatta on milyon dolar basarsan iyi olur.
Milyon basarım ama üç saat sürer.
üç saat mi? üç saatte yarışma biter. Ee, on beş dakikada ne kadar basabilirsin?
beş dakikada iki milyon basarım.
Tamam abi, sen bana şimdilik o zaman hızlıca e, çok daha az bir şey bas. yedi yüz bin bassan bana da tarihe geçeyim.
Tamam birader, hemen basıyorum. O iki dakikamı alır valla.
Aha işte bu.
Evet, paralar çıkıyor. Topla topla topla.
Topluyorum topluyorum topluyorum. Bana yedi yüz bin lazım abi ya. yedi yüz bin olur mu?
Evet evet iki dakikada basarım dedim ya. Fazlasını biraz süre ister.
Tamam abi, şunları hemen toplayayım. Tarihe geçeyim var ya arkadaşlar. Tarihe geçsem yeterli. Biraz bana yardımcı olsun bunlar.
Yalnız ödemen gereken ücreti biliyorsundur herhalde. Bana bir elli bin dolar ateşlemen lazım.
Tamam abi, söz veriyorum bak, yarışma yapıyoruz şu anda. Yarışmada elli milyon dolar var. Kazanayım, sana söz veriyorum vereceğim, tamam mı?
Pekala, sana güveniyorum Ferited. Sakın polislere de yerimi söyleme he.
Tamam tamam söylemem, merak etme ya. Kalpazan Mehmet, seninle yıllardır çalışıyoruz zaten. Hemen şunu toplayalım. Tamamdır abi, herhalde bu kadar yeterli, bana yedi yüz bin dolar oldu bile.
Tamam, makineyi kapattım.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim. Bu iyiliğini unutmayacağım.
elli bin dolarımı bekliyorum he.
Tamam tamam abi, söz getireceğim. Evet arkadaşlar, yedi yüz bin dolarımız da hayırlı uğurlu olsun. Hatta yedi yüz bin değil tam olarak, daha da fazla arkadaşlar. Tarık! Pardon, Tarık diyorum, pardon Abbas. Ben, ben de para kazandım, hemen şöyle atıyorum paraları, bakalım ne kadar oldu paramız.
yedi yüz seksen bin. Nereden buldun oğlum bunu?
Çalıştım kazandım Abbas'cığım. Tarık nerede acaba?
Ha, bilmiyorum, en son gitti para kazanacağım diye. Ama geçtin onu, helal olsun.
<laughs> Daha da geçeceğim Tarık. Sen görürsün oğlum. Beni asla geçemezsin. Ee, gel bakalım buraya. Seni geçeceğim. Ha, geçemezsin Tarık'cığım. Ben yedi yüz seksen binim. Sen ise beş yüz bin dolarsın. Hı? Yeni paralar mı attın? Ne kadar atmış olabilirsin? Yine beni geçemezsin.
Bakalım ne kadar atmış. Aa, evet, Tarık bir milyon dolar yaptı.
Ne? Abi bu nasıl olabilir? Nereden buldun iki dakikada? Ee, söylemem kardeşim. Hadi bay bay. Ben hemen geliyorum şimdi. Ee, Tarık gizli bir şekilde gözetleyeceğim arkadaşlar. Gizli bir şekilde gözetleyeceğim. Ee, bakın şimdi nasıl beş yüz bin daha çekiyorum. Ne yapıyor acaba? Bankaya gitti Tarık. He, he, başkasının adına çekiyor. Kılık değiştiriyor. Seni gidi seni. Bunu bankacılara söyleyeceğim. Ben beş yüz bin kredi istiyorum.
Ha, hemen veriyorum kredinizi, bir saniye.
Durun, kredi falan vermeyin buna. Bu Tarık. Ee, ne saçmalıyorsun?
Nasıl Tarık ya? Mehmet Bey, e, krediniz hazır bu arada.
Teşekkür ederim, siz olun demeyin. Hayır Tarık Tarık. Vallahi yemin ediyorum Tarık. Sesinden anlamanız gerekiyor.
Evet, son iki müşterimizin de sesi aynıydı.
Ee, ben şey, ben de evet ya Tarık da kim ben tanımıyorum. Sen öyle zannet. Bankacı bey kredi vermeyin, bu Tarık da kendisi. Sizden fazla fazla kredi alıyor. Başkalarının kimliğine girerek.
Ha, öyle mi? Mehmet Bey, kimlik verin o zaman bize bir tane.
Ee, şey kimliğimi evde unutmuşum. Ya bak dedim size. Tarık git lan buradan. Tarık millete dönüşüyorsun. Ya of ya sen, sen, sen niye geliyorsun buraya? He seni gidin seni. Böyle işte oyunu ortaya çıkarım. Yürü git lan, yürü git lan. Bir de bankacıları kandırıyor. He görürsün sen. Aha.
Sağ olasın Ferited, bizi kurtardın vallahi billahi.
Ne demek bankacı bey? Yani sizi kurtarmak benim için bir şeref ve onurdur.
Vay be, senin için ön yargılıydım ama artık sanırım sana kredi vereceğim.
Ee, verirseniz çok mutlu olurum.
Ha, ne kadar istiyorsun kredi söyle bakalım. Aferin sana. Onu açığa çıkarttığın için seni ödüllendiriyoruz.
Ee, ne kadar verebilirsiniz?
Al sana beş yüz bin kredi.
Oo, çok teşekkür ederim. Söz veriyorum ödeyeceğim, tamam mı?
Ödeme mühdeti bir hafta. Bir hafta içinde ödeyeceksin, tamam mı?
Tamam tamam bankacı bey, işte bu. Tarık'ın arkadaşlar foyasını ortaya çıkarttığım için bankacılar beni ödüllendirdi ve bana beş yüz bin dolarlık bir kredi verdiler. Hemen şöyle atılım bankacı paraları. <laughs> Görürsün sen şimdi, ben seni geçtim.
Aa, Ferited bir milyon iki yüz seksen bin dolara ulaştı.
<laughs> Tarık ortalıkta yoksun. Ne yapıyormuş biliyor musun Abbas?
Ne yapıyormuş?
Banka kendisine kredi vermiyor diye kimlik değiştirip, yani kılık değiştirip bankaya gidiyormuş.
Vay çakal vay, sen ne yaptın?
Bunu ortaya çıkarttım ve banka bana kredi verdi.
Aa, aferin sana, sen kazanıyorsun şu anda.
Evet ben kazanacağım. elli milyon dolar benim olacak. Aha, görsün gününü. Şimdi bak bakalım ne kazanırım. Aa, beni geçemezsin kardeşim. İstediğin kadar at. Oo, oo bayağı atıyor abi gerçekten. Duracak duracak. Oo durmadı. <gasps> Oğlum nereden buldun onları? Aa, o niye sığmadı resmen? Oo.
Aa, oo, bayağı para kazanmış, helal olsun.
Ee, tabii.
Tarık iki buçuk milyon oldu o ay canına.
Ya Tarık bir git ya, hile oğlum mu? Bir saniye, sahte para attı kesin Abbas. Sahte para kesinlikle.
Yo, sahte para değildir yani.
Eee sahte para değil gerçek. Hadi bay bay, biraz daha getireceğim. Aa! Tarık sen bittin oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Eee, şimdi var ya ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Ha, ne, ne yapacaksın Tarık? Ee, görünmez olacağım. Takip edemezsin beni.
Ha!
Yapma Tarık, nereye gidiyorsun? Neredesin? Neredesin? Olamaz arkadaşlar, kayboldu. Aa, ne tarafa gitti? Ben sola gitti diye gördüm ama sağa gitmiş olabilir. Hı? Ne oluyor orada?
Ha, Ahmet Bey kurtarın paralarımızı lütfen.
Ne oluyor Ahmet abi?
Tamam tamam merak etmeyin bankacı bey, kurtaracağım paralarınızı. Ne olsa ferited işte bankayı soymuş birisi.
Ne? Bankayı mı soymuş?
Ha, bir tane maskeli adam geldi, bankayı soydu, bütün parayı kaybettik.
Gitmiş içerideki bütün paraları almış ama hazineye ulaşamamış, üstteki hazineye. Biz de kamera kayıtlarına bakıyoruz.
Allah Allah! Bak sen şu işe. Ben de daha yeni kredi çektim bankadan.
He ya valla ben varken bu köylere suç işliyorlar, anlam veremiyorum yani. Benim gibi bir böyle bir mert, cesur, cesur ve düzgün bir polis varken nasıl suç işleyebilirler anlamıyorum.
Harbiden Ahmet abi ya, sen çok düzgün, çok akıllı bir polissin ya. Nasıl yapabiliyorlar, nasıl cesaret ediyorlar ben de anlamıyorum.
Şimdi yakalayacağım o hırsızı. Kim soyduysa ona dünyayı başına yıkacağım valla.
Yık Ahmet abi ya. Haksız yere para kazanıyorlar yemin ediyorum ya. Ne kadar iğrenç insanlar. Çok kötü insanlar ya.
Aynen öyle, kesinlikle ferited. Ben şimdi kamera kayıtlarına bakacağım. Dur bir bankaya gireyim şimdi.
Sen bak bir Ahmet abi, sen gizlice kontrol et. Şey e, kredi var mı?
Ne kredisi? Paramız çalındı. Para yok para. Aa, para olsa vereceğiz, yok ki. Bir de sen kredi almadın mı daha yeni?
Şey aldım da şöyle bir beş yüz bin daha e, çok ihtiyacım var.
Ha, evladım sen ne yapacaksın bu kadar parayı? Ne yapıyorsun, bizden habersiz banka mı kuruyorsun?
Ee, yo şey şirket kuruyorum da biraz para ihtiyacım var. He.
Valla para mara yok kardeşim, başka kapıya.
Aa, tamam be, Allah Allah. Nasıl kazanacağım arkadaşlar? Tarık da görünmez oldu. Örümcek kız ne arıyor orada? Örümcek kız.
Aşkım altınlarımı sattım, al destek olacağım.
Ne desteği olacaksın? Aa, ne kadar... Oo, ne, nereden kazandın bunları?
Aşkım kazandım işte.
Vay be! Helal olsun örümcek kız sana. Çok teşekkür ederim aşkım.
Aşkım bütün altınlarımı sattım, çeyizimi sattım, evlendiğimiz bileziklerimi sattım.
Tamam tamam iyi yapmışsın ya. Örümcek için gerekli. Oğlumuz çok hasta.
Evet aşkım, iyileşmesi lazım, bu parayı kazanman lazım, anlıyor musun?
Evet aşkım merak etme sen. Bu parayı kazanacağım. Bu para benim olacak.
Söz mü aşkım?
Söz, yemin ederim söz. Hemen arkadaşlar gidelim şöyle ve parayı yerleştirelim. Bakayım ta iki buçuk milyonda. Eee keriz keriz. Hemen arkadaşlar biz de paraları şöyle atalım. Baksanıza arkadaşlar huniye sığmadı resmen ya. <laughs>
Evet, sayım yapılıyor, bakalım ne kadar kazanmışsın. Evet, iki milyon üç yüz bin.
Keriz Tarık sen beni geçene kadar. Oh, Tarık geçememişim arkadaşlar ama en azından tarihe yaklaşmışım. Eee Tarık buralardayken şimdi benim para kazanmanın yollarını bulmam lazım. Aa, aklıma çok güzel fikir geldi. Şimdi var ya bayağı para kazanacağım. Bilenleriniz vardır arkadaşlar, benim bu ağacın altında gizli bir geçidim var. Baksanıza. Burada da arkadaşlar birkaç paramı saklıyorum. Sakın yorumlarda yazmayın burada sakladığımı. Bakın bura benim gizli geçidim. Hemen şöyle sandığımızı açalım. Tamamdır. Bakın beş yüz bin dolar var burada. Şimdi bununla arkadaşlar gideceğim. Bitcoin alacağım. Bitcoin çok değerleniyor arkadaşlar. O yüzden gideceğim, Bitcoin alacağım ve paramı katlamaya çalışacağım. Merhaba Bitcoin'ci abi.
Merhaba, hoş geldin, ben Bitcoin adam.
Ha, Bitcoin adam. Ben bir tane Bitcoin almak istiyorum. Bu kadar paralık Bitcoin verir misin bana?
Ha, demek bu kadar paralık Bitcoin istiyorsun, tamamdır. Senin işin bende.
Bakayım arkadaşlar. Ana, çok teşekkür ederim.
İki tane bitcoin ediyor.
Ben şimdi bu değerlendiğine satacağım bunu.
Değerlenebilir de değerlenmeyebilir de hiç belli olmaz.
İnşallah değerlenir arkadaşlar. Risk aldım şu anda. beş yüz bin dolarımı buna yatırdım. Umarım arkadaşlar değerlenir ve Tarık'ı geçerim. Videonun sonunda bunları satacağım arkadaşlar. Bunları video sonuna doğru satacağım ve parama para katlamaya çalışacağım. Umarım başarırım arkadaşlar. Çok büyük bir risk aldım. Umarım Bitcoin yükselir de elimde patlamaz. Ne var orada ya? İlan asmışlar. Ne diyor? Banka soyguncusu. Tanıyanlar polise bildirsin. Hmm, bakayım şöyle. Ana bir saniye, bu Tarık'ın ayakkabıları değil mi ya? Tarık'ın ayakkabılarına çok benziyor. Tarık'ın da kollarına benziyor bu. Bak sen şuna, banka soyguncusuna bak. Nasıl maske giymiş arkadaşlar tanınmamak için.
He, banka soyguncusu. Tanıyor musun onu?
Ee, Ahmet abi yani Tarık'a benziyor bu.
Tarık'a mı benziyor? Nasıl yani?
Ahmet abi basbaya yani ayakkabılarına baksana. Ten rengine baksana. Tarık'ın rengi gibi. Bak bak gri de tişörtü var. Tarık ya bu bildiğin.
He, demek ki Tarık diyorsun he?
Evet Ahmet abi. <laughs> Dur bir saniye. Soysa zaten Tarık soyar. Nereden bulacak o kadar parayı?
Demek ki Tarık he? Şimdi onu bulmaya gidiyorum. Ha, sen bilir ki yürüsün Tarık, şimdi işini bitireceğim senin.
İnşallah bulursun Ahmet abi. İnşallah bulursun. Vallahi basbaya Tarık bu. Arkadaşlar sakın ondan da yazmayın. Şimdi Abbas'ın elmaslarını çalacağım. Ha, hey, ondan da yazarsanız Abbas anlar. Şimdi Abbas'ın elmaslarını çalacağım. Oh, Abbas'ın haberi bile olmayacak. Şey Abbas'cığım, Bitcoin kabul oluyor mu?
Aa, öyle bir şey olmaz. Normal para gerekiyor. Bitcoin kabul olmaz. Onları satman lazım abi.
Ee, ben bayağı kazandım. Aa, banka soyguncusu Tarık. Yani çok kadar kazanmamışsın zaten.
Evet, Tarık iki milyon yedi yüz bin.
Aa, bankayı soyduğunu biliyorum Tarık. Hayır soymadım. Hayır sen soydun Tarık, sen soydun. Hayır ben soymadım bir kere. Aa, nereden bulacağım bu kadar parayı? Olamaz arkadaşlar, Tarık benden önde. Bu bitcoinleri acilen satmam lazım. Niye yatırdım? Aa, bir de gidip bitcoin almış keriz. Ben şimdi seni geçeceğim görürsün. Aa, geçemezsin Tarık, geçemezsin. Hadi bay bay. Nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor? Takip edeceğim arkadaşlar. Nereye gidiyor bu? Takip edeceğim. Nereye gidiyor bu arkadaşlar? Aa, şu tarafa... Ya bak yine görünmez oldu. Yine görünmez oldu arkadaşlar. Ne tarafa doğru gidiyor? Bak yine kaybettim ya. Aa!
Ya Ferited ben bunu bulamadım ya. Nerede bu çocuk Allah aşkına? Tutuklayacağım vallahi bulursam.
Ahmet abi yarışma yapıyoruz. Yarışma alanına geldi ama şimdi görünmez oldu.
Eee, ben karakoldayım. Onu gördüğünde beni haberdar et, tamam mı? Niye ihbar etmiyorsun bana?
Ahmet abi ne yapayım, yarışmaya dalmışım, kusura bakma. Bu arada şu tarafa doğru gitti ama görünmez oldu.
Çakal çakala bak sen, bir de görünmez oluyor. Neyse ben karakoldayım Ferited, beni ihbara ihbar edersin. Hadi bay bay.
Tamam Ahmet abi tamam, ihbar ederim. Aha dur, bir para kazanmanın yolu daha buldum arkadaşlar. Aklıma şimdi geldi.
Milyoner abi, milyoner abi. Yardımına ihtiyacım var milyoner abi.
Hey, kim o?
Benim benim milyoner abi, benim benim. Açsana kapıyı milyoner abi, televizyon izleyeceğine. Buradayım.
Ben bekle, açıyorum.
Tamam aç bakalım hadi ya milyoner abi. Vallahi yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu Ferited?
Milyoner abi senden borç alabilir miyim be abi?
Öf, herkes de borç istiyor. Ne kadar lazım?
Abi ne kadar fazla verebiliyorsan, ne kadar fazla veriyorsan iki katını vereceğim sana.
İki katını vermeye gerek yok. Ne kadar lazım onu söyle.
Yani tarihe geçmem için bir iki milyon değil de şöyle bir aslında iki milyon iyi olur biliyor musun, iki milyon versen.
İki milyon mu? Benim için ili bir kere. Al bakalım.
Oo, gerçekten veriyor musun? Abi çok teşekkür ederim.
Bir ay içinde ödersin, problem yok.
Abi şuna bakın. Tamam abi yok ne bir ayı, ben direkt ödeyeceğim sana, merak etme. Oo arkadaşlar bayağı paramız oldu.
Al bakalım. Seni seviyorum Ferited, sen adamın dibisin.
Sağ olasın Milyon abi. İyi görüşürüz ama ben sana ödeyeceğim ama söz veriyorum. Bu haftadan bugün ödeyeceğim.
Tamam, sıkıntı yok. Bir ay sonra ödersin. Hadi bay bay. Görüşürüz. Televizyon izleyeceğim ben.
Tamam abi sağ olasın. <laughs> İşte bu, tarihe geçtik. Ha, işte bu. Hı, ne oluyor be? Paralarımı. Ha, tamam bana bir şey yapma. Tamam al. Al al lütfen, bende daha fazla para yok. Bana bir şey yapma lütfen. Abi daha fazla para. Daha fazla para yok. Aa, tamam tamam vereceğim be. Allah Allah. Al al. Al abicim al. Al valla bana bir şey yapma. Gözünü seveyim bana bir şey yapma. <laughs> Sen ne kimsin be? Sen ne kimsin? Tamam dedik. Seni polis şikayet edeceğim. Kimsin sen? Allah Allah. Şuna bakın yine maskeli soyguncu bankayı soyan. Acaba Tarık mı lan bu? Ha, Tarık sen sen var ya işini bitireceğim senin. Benim paralarım gitti. Bayağı para kazandım. Bunlar benden aldığım paralar. Hayır değil. Hayır benden aldığım paralar.
Oo, Tarık vallahi vurgun yapmış. Aa, dört milyon yedi yüz bin.
Ya benden aldığım paralar. Ben kazandım. Aynen sen kazandın. Ahmet abi şikayet edeceğim seni. Ben soymadım. Ha sen soymadın. Ben şimdi Ahmet abi arayayım da gör gününü. Ahmet abi, Ahmet abi Tarık burada. Ha bak kaçarsın böyle. Ahmet abi kaçıyor bu arada. Ahmet abi kaçıyor. Ha, ben yapmadım. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Görünmez oluyor bir de ya. Neyse arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. İnşallah Bitcoin artmıştır. Şimdi Bitcoin'leri satmaya gideceğim. Ha, Tarık paramı çaldı. Yan bas Tarık beni gasp etti ya.
Ee, ben anlamam kardeşim. Aa, parayı koyan düdüğü çalar.
Aynen aynen sen görürsün şimdi. Sen görürsün Tarık. Ben şu Bitcoin'leri bir satayım da en azından gece beş yüz bin dolarım olsun. Artmış mı düşmüş mü bilmiyorum. Bitcoin abi, Bitcoin abi. Ben satacağım bunları.
Ne? Satacak mısın? Oğlum bayağı arttı, farkında mısın?
Nasıl yahu? Ne kadar arttı ki?
Bayağı arttı. Bozduracaksan bayağı fazla para vereceğim.
Bozduracağım abi, ihtiyacım var. Allah ben sana şöyle Bitcoin'leri vereyim. Ee, ne kadar arttı ki?
Ha, bak görürsün şimdi, al bakalım.
Ne kadar artmış olabilir arkadaşlar? Hı? Bir tane sandık mı? Saçmalama ya.
Ha, sandığın içinde dolu dolu elmas var.
Ya şaka yapıyorsun o kadar da. Hı? Bu ne?
İşte bu kadar arttı. Çok şanslısın.
Vay be işte bu. Şunlara bakın.
Envanterime sığacak mı acaba? Sığar herhalde arkadaşlar. Abi inanamıyorum. Abbas oyunu ben kazandım.
Ay, at bakalım göreceğiz.
Hemen arkadaşlar şöyle. Hemen atalım Ferit tanesi. Olmaz arkadaşlar, şuna bakın. Abi buna bak.
Oğlum ne yaptın? Nereden buldun bu kadar elması?
Bitcoin sattım abi. Bitcoin sattım. Aha, bu niye sığmıyor?
Ve Ferited sekiz milyon yedi yüz bin dolar.
İşte bu. Ha, geçeceğim seni. Çok az kaldı. Geçemezsin Tarık. Oho, yarışma çoktan bitti ya. Bir tane mi attın sadece?
Evet, Tarık dört milyon sekiz yüz bin, Ferited sekiz milyon yedi yüz bin.
Oğlum sen ne ara sekiz milyon oldun? Bitcoin'leri sattım. Eee, <laughs> sen Tarık en iyisi var ya Bitcoin'leri gasp etseydin kardeşim ya. Gittin paraları aldın ama işe yaramadı. Hayır.
Bu yarışmayı açık arayla kazanan Ferited.
İşte bu benim oldu.
Hey, gel bakalım buraya Tarık, seni tutuklayacağım.
Ahmet abi ben ne yaptım? Ahmet abi bu arada benim iki milyon dolarımı da çaldı. Onu da yazarsan sevinirim.
Tamam tamam yazdım, merak etme. Gel bakalım buraya Tarık.
Hemen arkadaşlar elli milyon dolar alacağız. Zaten bunu kırk milyon dolarıyla çocuğa ilaç alacağız arkadaşlar. Evet aldık arkadaşlar elli milyon doları. Şimdi hemen hastaneye doğru gidelim ve örümcek çocuğa ilacını alalım kırkıyla.
Evet, şimdi ilacı geçirttim. İlacı kullanmaya hazır mıyız?
Evet hazırız o doktor bey. Lütfen oğlumuzu iyileştirin.
Bu ilacın fiyatı kırk milyon dolar.
Hadi bakalım inşallah oğlumuz iyileşir.
Merak etmeyin, iyileşir iyileşir. Bu ilaç onu top gibi yapar. İnşallah inşallah. Al bakalım evladım.
Oğlum oğlum iyi misin? Oğlum lütfen bir şey söyle. Bak o doktor ilacı kullandı.
İnşallah iyileşir.
Mama iyileştim. İşte bu.
İşte bu aşkım. <laughs>
Sonunda oğlumuz iyileşti. Sağa sola iki tane video var. Tıkla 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 video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olmayı Ferit Tarık sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağa sola iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Banka soyguncusu zaten Tarık çıktı. Eee sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Video like atın. Kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.